Evet arkadaşlar, bugün Can'la Rüya'nın temizlik günü. Değil mi çocuklar?
Evet.
Temizliği siz mi yapacaksınız bugün?
Ben yapacağım.
Tamam, şimdi Can yapsın, sonra sen yap, tamam mı? Önce çamaşırlardan başlayalım biz bugün. Doldur bakalım hepsini. Aferin. Can çamaşırları makineye dolduruyor.
Ben yapacağım.
O beyazı atmayalım. Sadece siyah at. Beyazı çıkar. Ha, beyazları çıkartacaksın. Öteki beyazı da çıkar içinden. Evet. Şimdi siyahları yıkayacağız. Onu koy. Aferin. Şimdi onları, hayır, onları atmayacağız.
Hadi ben bunu yapacağım. Güzel.
Onları beyazlarla yıkayacağız. Kapağı kapatabilirsin şimdi. Güzelce ne?
Ben yaptım. Ay yok. Ben yapacağım.
Aferin.
Ay.
Şimdi deterjan koyma yerini aç bakalım.
Hı?
Kapağını aç bakalım yavaşça. Tamam. Şimdi sen yardım ediyorsun.
Ben de yapacağım onu.
Tamam, kapağını tut, ben şimdi sana koyayım. Can temizlik yapsın.
Ben de.
Tam sırayla bir Can bir Rüya. Bekle. Şimdi bunu alacaksın.
Şu gibi.
Hayır, buraya dökeceksin. Dök bakalım. Hepsini tut öyle, aksın içine. Aferin.
Biraz daha mı dökeceğim?
Hayır, o kadar.
Ben de dökeceğim.
Tamam, şimdi orayı kapatabilirsin. Kapağı da yerine koyabilirsin. Kapat bakalım.
Ben de yapacağım.
Biraz sonra da sen ötekileri yıkarken de sen yapabilirsin.
Ben de yapacağım. Ben de.
Evet, bu kadar şimdi yaptık. Çamaşır makinesini çalıştıracağız. Bir saniye, fişini takalım.
Hadi basayım.
Evet, ben yardım edeyim sana. Şimdi bak, hayır, böyle. Bu tarafa çevir azıcık. Bir kere çevir. Tamam. Hayır, onlara basmak yok, hepsini değil. Şimdi buraya bas bir kere.
Ben de basacağım.
Ha, bir daha bas oraya. Basın. Bir daha bas. Aferin, tamam şimdi. Hayır. Bak şimdi böyle bastık. Şimdi buraya bas. Tamam, elleme şimdi. Hayır, başka yok. Tamam, oldu.
Bakayım.
Evet, oldu, bitti. Evet, çamaşır makinesini de çalıştırdığınıza göre çamaşırlar yıkanıyor. Şimdi başka iş yapmaya gidiyoruz. Evi süpürmeye, değil mi? Şimdi süpürge yapacağız.
Evet, ben söylüyorum.
Tamam.
Evet.
Bugün evde ne var ne yok her şeyi yıkıyoruz, değil mi?
Evet.
Bir sürü iş yapacağız bugün. Onları koy gel banyoya. Evet, hepsini koy, kenara doğru topla.
Açtım kaybolsun hepsi.
Hayır, hepsini kenara toplayacaksın. Öyle yapmak yok. Tamam.
Sonra da mı dersin hepsini?
Evet, bugün bütün ne varsa yıkıyoruz değil mi evde?
Evet.
Kim batırıyor acaba onları?
Bir daha.
Rüya mı sen mi?
Bir daha.
İkiniz de bence. Değil mi? Şimdi sıra süpürge yapmada. Hadi fişini çıkar.
Orada gitmiş.
Tamam, fişini çıkart, tak bakalım.
Orada gitmiş. Al.
Can fişini bul. Fişi nerede onun?
Hadi ya hangi tarafa?
Hayır, bu taraftan dön şimdi. Bak şimdi buradan çek, alttan.
Nerede?
Orada.
Burada.
Evet.
Ama nerede? Burada.
Hayır, bak şimdi elleme. Al bakalım. Şimdi çek fişini güzelce. Çok büyük çek onu, çek elinde, ondan sonra fiş tak yerine. Makineyi çekmeyeceksin. Fişi çekeceksin önce. Evet. Hepsini çıkar öyle içinden çıkar. Çok bitene kadar çıkart. Aferin. Rüya sen de mi yardım ediyorsun? Tamam, tak bakalım.
Biliyorum.
Aferin.
Anne takamıyorum.
Tamam, bas. Ay, iyice bastırırsan çıkmaz. Çok bastır onu. Bastır bastır bastır. İyice bastır. Yardım edeyim mi?
Sen tak ben.
Tamam.
Ben takacağım.
Tamam, sırayla.
Biliyorum.
Önce Can süpürsün. Hayır, yerleri süpürüyorduk. Temizlik yapıyorduk değil mi biz? Yaramazlık yapmıyorduk.
Araba.
Evet, güzelce süpür bakalım.
Araba sürücü gitmiş. Neden gitmiyor bu?
Bir dakika. Kablosunu dolaştırmışım.
O yüzden mi gelmiyor?
Evet. Bakalım. Evet, düzeldi. Şimdi yap bakalım.
Ama gitmiyor süpürge.
O öyle gidiyor. Yap bakalım. Yoksa gücün yetmedi mi ona? Bu diğeri gibi değil değil mi?
Hayır.
Zor süpürülüyor bunlar.
Biraz bakayım mı?
Bak bakalım. Yerleri süpüreceksin, oraları değil. Halıları. Aferin. Süpür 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 süpür. Kavga etmek yok, hayır. İkiniz sırayla yapma öyle.
Gol.